Şimdi boşanan anne babalarda, şimdi boşanan çiftlerdir. Yani anne babadır. Çocuk anne ya da babadan boşandırılamaz. Öyle bir şey mümkün değil. Ama biz ne yapıyoruz? Hırslarımızla hareket ediyoruz. Çocuk ortada zaten karşı tarafı cezalandırılmak için kullanılan bir maşa. O maşayı kim eline alıyorsa karşı tarafın canını yakmak için elinden geleni yapıyor. Ama aslında canını yaktığı kendi çocuğu. Biz böyle çocuklarımızı ilk kucağımıza aldığımız anlarda bütün merhametimizle, sevgimizle, ilgimizle yaklaşırız. Sonra böyle çocuğumuz büyümeye başladıkça ya da biz hayatımızla ilgili sorunlar yaşamaya başladıkça bu merhameti kaybederiz. Yani çocuk zaten annesi babası ayrılmış. Yani çok dezavantajlı bir durumda. Bir de anne baba tarafından ele maşa olarak alınıyor karşı tarafı cezalandırılmak için. Yani siz ne şekilde boşanırsanız boşanın. Ne şekilde? Yani aklınıza ne geliyorsa. Aldatılın, ihanete uğrayın, ne bileyim şiddet görün. Aklınıza ne geliyorsa. Bunu yani karşı taraftan intikam almak için, canını acıtmak için çocuğunu kullanmak vicdansızlıktır. Her çocuğun anne ve babayla büyümek hakkıdır. Eğer bu imkanı çocuğumuza sağlayamıyorsak, anlaşamıyorsak boşanabilirsiniz. Bu çok normal. Bir insana yani sevginizi kaybedebilirsiniz. Yani her şey olabilir. Ama burada önemli olan işte ne şartlarda olursa olsun çocuğumuzun ruh sağlığını düşünmek zorundayız. Onun psikolojisini düşünmek zorundayız. O yüzden çocuğumuzun babasından ya da annesinden boşanmasını isteyemeyiz. Ama biz ne yapıyoruz? İşte kötülüyoruz bir de. Senin annen şöyle bir kadın, senin baban şöyle bir adam. Ya onun annesi babası. Yani babası döver, yine çocuk gider ne kadar kötü olursa olsun merhametle sarılır babasına. Yine sevgiyle sarılır. Çünkü onun babasıdır. Yani o öfkeyi, o nefret duygusunu besleyemezsiniz çocukta. Sadece psikolojisini bozarsınız. O yüzden dediğim gibi ne şartlarda boşanırsak boşanalım, çocuklarımızın bir anne baba olarak psikolojisini düşünmek zorundayız. Yani iki ebeveyn bir araya gelecek bu süreçte. Çocuklarını da yanlarına alacaklar. Sen nasıl arkadaşınla anlaşamıyorsan, arkadaşınla kavga ettiğin zaman, anlaşamadığın zaman onunla oyun oynamak istemiyorsan, anne babalar da bazen anlaşamazlar ve ayrılabilirler. Ama bu demek değildir ki biz seni sevmiyoruz, biz birbirimizi sevmiyoruz, biz hala babanla ya da işte annenle birbirimizi seviyoruz. Yine hala bir araya geleceğiz, yine birlikte vakit geçireceğiz. Ama artık aynı evde yaşayamayacağız. Ama burada da sana ait bir alanın olacak, diğer tarafta da sana ait bir alanın olacak. İkimizi de istediğin zaman görebilirsin. Biz senin özel ve mutlu günlerinde ikimiz birlikte senin yanında olacak. Yani dediğim gibi bu zaten çocuk için çok zor bir süreç olduğu için. Yani bu yaklaşımla çocuğumuzun en az şekilde etkilenmesini sağlayabiliriz.